arkadaşlar hepinize on numara bir Dominik gününden merhaba. Evet geldik mi? Geldik. İstediğimiz yerde miyiz? Şu an burası o kadar güzel ki size bir tık göstermek isterim. Şu suyun güzelliğine bak ya. Babakom geldik mi? Neredeyiz be? Babakom hoş geldin. Şşş, <laughs> adam özleştik Baba, mi? Özleştik kanka. Lale su güzel mi Lale? Geliyoruz. Geçen sene sana yazdığım şeyi hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Şöyle bakayım. Mert, Mert. Yaptılar ben benim Mert. <laughs> Ver. Maalesef ben, arkadaşların seni erkenden yaptı. Ver. Berkan, Berkan. Survivor için aranan kan. Öyle mi demiştin? Evet. <laughs> <laughs> Sercan, Sercan. Tarih mi yazdı? Ne dedin? <gülüyor> <gülüyor> ne dedin? Damga mı vurdu? Bir şey demiştin. Tabii abi. tabii, tabii dedik. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi çok şükürler. Buluştuk valla çok iyi oldu. Valla çok beraber. güzel değil mi Barış? Siz nasılsınız? İyi misiniz? İyi, teşekkür çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz? Evet. Devrimciler ne? burada. <laughs> Tüm devrimci kardeşlerimize selam olsun. <laughs> Bayi beden bildiriyorum. Bayi beden. Ne Cevap bildiriyorsun? Bayi beden. Masana selam de. söylemek Adı. ister misin ben, arkadaşlarına. Ben, masa arkadaşlarına? Masa arkadaşlarına. arkadaşlarıma Hakan Atipoğlu, Damla Can ve Melisa Emir Bayer'e buradan selam bildiriyorum. Onsuz olmuyor. Valla. Oradan bakıp bakıp anabilirim. Valla Hakan Emre'den burası hiç tadı tuzu yok. Tam on bir buçuk saat süren bir uçak yolculuğu sonrası Domini'ye vardık ve yanımda kim var? Selamlar herkese. Ne yapıyorsun Evrim? İyiyim abi denizin keyfini çıkartıyoruz. Tekrardan Domini'ye geldik. için. Yalnız Evrim baksana şu manzaranın gördür, güzelliğine bak değil gördür, mi? Gördür görsün herkes. <laughs> Harikulade. Evrim girelim mi denize? Hadi abi gel. Ha? Hadi. Dur ben üstü bitireyim. Şu anda kar yağıyor. Biz denize giriyoruz. Öyle mi? Evet, evet. Kar mı yağmış? Kar yağmış. Aa, abi. benim hiç haberim yok. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bakalım denize evrim. Hadi gelim. Hadi. Bu da böyle. Palara bak istedim.